Hayatım, bana biraz daha pilav koyar mısın?
Yani çok isterdim Haluk'cum ama bu kadar senin için yeterli.
Biz böyle birlikte olmaktan çok büyük keyif alırız. Böyle hep birlikte oluruz. Böyle yani birlikte olmayı çok severiz Melis.
Gerçekten bu mutlu aile tablosunu gördüğü zaman insan çok imreniyor.
Değil mi? Oğlum biraz yavaş ye.
Çok acıktım baba, ne yapayım ya?
Evladım arkandan kovalayan yok.
Neyse ben doydum artık kalkayım.
Evet, otur istersen.
Yok baba ben kalkayım ya, gideyim.
Oğlum otur dedim.
Eyvah! İnşallah Berke gelmemiştir. Babam çok kızacak.
Emine!
Buyurun.
Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hoş bulduk. Hadi bak yemeğe çağırıyorlar.
Buyurun.
Aa, bunu yemek yasak. Geç bakayım şu yana. Melül melül bakıp durma sofraya. Yürü, yürü de yan senin. Yürü bakayım.
Yemeyeceğim mi?
Yemeyeceksin. Allah Allah. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Meltem Hanım. Misafiriniz varmış galiba.
Melis Hanım bizim ofiste stajyer.
He.
İyi maşallah.
Beni bak.
Ne var?
Beni bak. Öyle bakar. Şincik gözden oyu veririn ha.
Sus be. Bıdı bıdı Nurten. Bir şey mi diyorsun?
Biz de böyle düğün hazırlıklarına falan başladık gari.
Ay biz de nişan işini sizinle konuşmak istiyorduk.
Meltem Hanım nişanı falan hiç gerek yok.
Bence de.
Aa, olur mu aşkım? Yani nişan yapacağız.
Tamam. Kendi aramızda bir şeyler yaparız böyle bir tane.
Olur mu aşkım? Kızımıza uygun bir yerde gerektiği gibi bir nişan yapacağız.
Bak, nedir bunların durumu? Bir denem aşkım falan. Hiç anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Çifti kumruluğa gibi maşallah.
Maşallah maşallah.
Nurten Hanım, ben böyle 5 yıldızlı bir yerde falan yapalım diyorum. Ne dersiniz? Ne dersin hayatım?
Niye? Bizim kızımız Prens Charles'ın oğluyla mı evleniyor?
Ana, Damla arıyor. Pardon.
Hayır yani diyorum ki böyle iyi bir yerde yapmayacaksak zaten yapmamızın bir anlamı yok.
Alo Damla. Ya biraz trafik var da biraz geç kalacağım. Ne? Gidiyor musun? Bekle bekle. Ben geleceğim birazdan. Tamam, görüşürüz. Bu sıkıntı. Ne yapacağım ben ya? En iyisi biraz bekleyeyim de sonra kaçarım. Evet.
Ne güzel anlaşıyorlar değil mi?
Ha, Haluk Bey'le Meltem Hanım mı?
Hı hı, evet.
Ama pek iyi anlaşırlar. Tom'la Jerry gibidir onlar. Biz de kocamla tartışırız değil mi? Bunlar her konuda tartışıyorlar.
Ruhe kadın, ruhe. Konuşup durma.
Ay Nurten Hanım lütfen yani şimdi hiç şakanın sırası değil. Hani bu evde öyle tartışmalar falan olmaz. Biz çok mutlu bir aileyiz. Hani Melis Hanım yanlış anlayacak sonra. Değil mi canım?
Kesinlikle öyle. Aşkım, hayatımın gonca gülü.
Ay inşallah Berke değildir.
Hoş geldin Berke. Bak annem baban da burada.
Aa anne baba merhaba. Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye geldin? Çaldıracaktım.
Arıyorum seni, telefonla bakmıyorsun. Ben de merak ettim geldim.
Oğlum geçsenize şuraya otursanıza. Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Baba benim çıkmam lazım. Arkadaşlarla buluşacağım.
Yani haftada bir kez şöyle oturup hep birlikte olacağız. Onda da erkenden sıvışmaya kalkıyorsunuz.
Haftada bir mi birlikte oluyorsunuz?
Ay yok canım, hiç olur mu öyle şey? Ya biz hep beraberiz.
Tabii tabii. Hep beraberiz.
Evli ve mutlu. Çocuklar hadi buyurun. Oturun, oturun.
Evet. <clears throat> Baba ben gidiyorum artık ya.
Oğlum ablanın nişanıyla ilgili bir şey konuşuyoruz burada.
Aa, nişan mı?
Evet, 5 yıldızlı bir otelde yapalım diyoruz.
Yok yok. Yıldız falan yok.
Olur Haluk'cum, sen öyle diyorsan öyle de olur.
Baba ben gidiyorum ya.
Dur dedim.
Haluk'cum bırak, çocuğun işi varmış. Biz nasılsa hep beraberiz, gitsin.
Peki aslan oğlum, seninle sonra görüşeceğim.
Tamam babacığım, görüşürüz. Görüşmek üzere.
Oğlum sen de Duygu'yla gitmeyecek miydin? Hadi kalkın gidin gari. Kalk bakayım hadi.
Öyle mi? Demek gidecektiniz kızım, öyle mi?
Biz gitmesek de olur babacığım.
Yo yo, gidin, gidin.
Ya Haluk'cum tabii gitsinler hayatım, yani onlar genç. Değil mi?
Evet. O zaman biz kalkalım. Hadi hayatım. Görüşürüz.
Heh, hadi bakalım hadi.
Görüşmek üzere.
Hadi ya.
Hadi koş koş koş.
Görüşürüz.
Hadi bakalım biz de gidelim. Efendim bizler müsaade. Misafir misafiri istemez, ev sahibi kimseyi istemez.
Ay olur mu canım öyle şey? Estağfurullah, oturuyoruz işte hep beraber.
Yok Meltem Hanım, biz gidelim. Hadi kalk, ne oturup durun, kalk gidelim.
Ha, iyi kalkalım bakalım. Hadi hadi hiç rahatsız olma.
Allah'a ısmarladık.
Hadi biz gideriz hadi.
Allah'a ısmarladık kızım.
Görüşmek üzere.
Oldu. Hadi bakalım. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Hadi Nurten yürü.
Ben kapatırım, ben kapatırım.
Peki siz nasıl tanıştınız?
Biz mi? Vallahi o kadar çok zaman oldu ki tam hatırlayamıyorum.
Diyeceğini zannediyorsunuz Haluk'un ama yani aslında dün gibi aklındadır.
Aslında çok iyi hatırlıyorum.
Anlatsanıza, nerede tanıştınız?
Okulda.
Evet, okulun kantininde.
Peki nasıl oldu? Böyle ilk görüşte direkt aşk mı? Hatta üzerinde ne vardı?
Etek. Etek.
He. Kısa mıydı, uzun muydu?
Uzun.
Kısa. Ya.
Yani bana göre uzundu ama Haluk kısa bulmuştu. Değil mi canım? Hı hı.
Hı hı.
Ne renkti peki?
Turuncu.
Kırmızı.
Yani böyle biraz kırmızıya kaçan bir turuncuydu. Haluk renkleri biraz karıştırır da. Değil mi canım? Hı hı.
Sonra ne yaptınız peki?
Sinemaya gittik.
Yemeğe gittik. Yani önce yemek yedik, sonra sinemaya gittik.
O zaman ikinci buluşmanızda Haluk Bey size kesin en sevdiğiniz çiçeği aldı.
Tabii canım, tabii, tabii.
Hı hı.
Yani ben karıma hala hep çiçek alırım. <laughs>
Peki en sevdiği çiçek ne? Ama siz söylemeyin sakın Meltem Hanım.
Papatya?
Ya ben çok severim papatyayı.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün Yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.